Bot Bey seni şöyle bir dışarıya alabilir miyim lütfen? Teşekkürler. Sen bir çık. Bu bizim mesele. Aha bak bak botuma sıktı bak. Şu molotofu bir tut bakayım. İnşallah biri yanar. Allah bunlar var ya gittikçe kalabalıklaşıyorlar yalnız. Aha aşağı atladı. Geliyorum lan. Hadi bakalım. Sen bir düş. Sen de bir düş. Topuklarından vurdum adamı resmen. Tamam sen onu kaldır. Geldim. Geldim hop. <laughs> Hadi bakayım lobiye. Bak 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 orada birbirlerini katlediyorlar ya. Kafan gözüküyor ama senin buradan. Senin buradan <laughs> kafan gözüküyor. Aha sağdan ses var. Bot musun? Bot gibi koşuyorum bak biraz. Ta kendisi. Ama bak çıkın artık ya. Girdiniz iki tane evin içine. Sabahtan beri. Aha. Lan bot onlar bot. Ana lan bana kaçsanız bota kaçtığınız gibi var ya şimdiye beni çoktan öldürdüydünüz ha. Adamlara bak. Ah be. Hadi artık gelmeniz lazım bak. Yeter. Sabahtan beri sizle uğraşıyorum ya. Tamam sen bir git. Güzel. En azından aç içlerinden birini aldık artık. Bunlar gel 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 gel. Bunlar artık teker teker düşer önüme. <laughs> Sen de bir git biraderim. Ama sen oraya sürünemezsin, seni de bitireceğim. Seni de bir bitireyim. Arkadaşına yerimi söyleme. Geliyorum. Hadi ama artık bak. Yeter be, amma uğraştırdınız beni ya. Şu botları bir alırsam çok tatlı olacak. Bot beyler. Kendinizi bana öldürttüğünüz için size teşekkür ediyorum. Hemen şu berili ver bakayım bana. Geliyorum lan sizin üstünüze. Madem öyle. Aa, ana adam kapıyı kapatmadan son anda öldü ya la. Lan nasıl düşmen sen ölümsüz. Dur arkadaşı geliyor bir saniye. Toki pusucuları sizi. Yürüyün gidin lan. Hoş geldin bot. Güzel. Adamlar araçlarken sana denk gelmek güzel. Güle güle kardeşim. <laughs> Şu bombayı tutarsan çok sevineceğim. Teşekkürler. Botçuk. Erangel'in ortasında elini kolunu sallaya sallaya geziyorum be. Lan düş artık. Bir de düştükten sonra ölmek de bilmiyorlar ya. Vay arkadaş. Arkadaşlar bakın sizi biraz hafiften arkalıyorum ama yani kusuruma bakmayın lütfen.
Aa, adam mermiden hızlı koştu ya la. Abi niye düşmüyor bunlar ya? Ben de düşeni öldürürüm o zaman. Ana çalamadım yalan onu oradan. Allah. Bana da vurdular. Gelin tamam. Siz bana gelin. Onları boş verin. Sen bir git. Mermim bitti. Ne yapacaksın şimdi? Gel buraya, bir saattir beni uğraştırıyorsun alanın içinde. Ne oldu? Ne oldu? Üzerime geliyordu. Lan uzaktaki arkadaş. Lan! Allah! Ya böyle bir şey olamaz ya. Bir saattir orada ağacın dibinde yatmışsın be. Açıktan geliyorum. Çıkart kafanı. Sen bir git bakalım. Yeter artık pusucular. Bu kaçıncı oyunum sabahtan beri ya. Arkadaşlar etrafımı sarma çabanızı anlıyorum ama yani biraz başarısız. Allah kaç kaç. Gel lan. Oh, bombayı bir tut bakayım sen. Aa, bomba değil mermi tutarım diyor. Teşekkürler. Beni çok fazla uğraştırmadığın için çok teşekkür ediyorum. Allah, Red Zone da geldi şimdi bu adamı. Ana senin drop'un çatıya mı düştü? Şöyle bir alalım. Seni bitireyim ben hemen. Gel bakalım. Gel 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 gel. Böyle aynen. Böyle Allah. Lan arkadaşınız öldüreli bir saat oluyor. Siz daha yeni mi geliyorsunuz? Çakallar. Bir adet de bot. Güzel. Bayılırım. Bota bak be. Ölmek bilmiyor. Arkadaşlar şu an size basmış bulunuyorum. Kaç kişi olduğunuzu bilmeden geliyorum. Bakın. Seni bir al. Senin orada ne işin var ya? Ne işin var ya? 3 kişilermiş bunlar. Git. Baştan. Allah'a şükür sonunda bir silah bulabildim ya. O da pompalı. Hiç yoktan iyidir. Neredesin? Gel bakalım şimdi gel. Silahsız adamı kovalayıp arkasından öyle sıkmaya benzemez bu işler. Şimdi göstereceğim ben sana. İnşallah göstereceğim yani. Gel bakalım. Oğlum hadi artık ya. Heh, yukarıdasın. Güzel. Gel. Gel böyle, gel böyle, topla topla topla, hop. Tam oraya park et. <laughs> Ya sen birader sen çok oldu bak. Pompalıya vuruyorum sana kaç defadır. Düşmek bilmiyorsun. Yeter artık. Geber.
Adamın portresini çıkarttım ama arkadaşı var diyor, öyle bir şey yaptım. Allah. Lan canım zaten azdı, artık o da yok. Geliyorum lan. Zaten sabahtan beri deneye deneye bir oldum. Gel buraya. Gel. Berili bir ver bakayım. Sen kullanamıyorsun anlaşılan. Cana bak. <laughs> Bot olmazsa olmaz zaten. Gel bakayım buraya bot. Sen bir çık aradan. Ama öyle sana burada elini kolunu sallaya sallaya gezdirmezler seni birader, lütfen bak. Oğlum ne yapıyorsunuz orada? Kime sıkıyorsunuz ya? Arkadan da adam geliyor. Pardon, ben adam sanmıştım. Botmuş meğer. Lan çıktı zannettim ya lan. Biraderler bak, orada büyük ihtimal kalabalıksınız. Geldim hadi. Böyle yapıyorsun. İki kişiye de bana bastırmazsın ya. Gelin bakayım, gelin gelin gelin. Aynen böyle kardeşim lan. Koşa koşa da elini kolunu sallaya sallaya da gelmezsin ya. Koş üzerine ha. Ama öyle düşüremeyince de kaçamazsın ki yazan İsmail. Seni bir oyundan çıkarayım ben. Bot sen bir aradan çekilir misin? Lan adamı bitireceğim diye kendin bittin manyak çocuk. O da bitti. Güzel. Sizi bir bitireyim hemen. Birader öl artık be. Aha sonuncuları. Lan amma kovalaştın, gel buraya. Allah belanı vermesin, işaret fişeğini attı. Ulan var ya, ben olsam orada o adamın olduğu yerde kutu olmaz ama geliyorum. Canın azken basmam lazımdı birader, kusura bakma. Hadi bakayım arkadaşlar, lobiye gidebilirsiniz. Georgopol'u artık temizleyip çıkabiliriz diye düşünüyorum. Aha. Oğlum sen nereden geliyorsun lan? Aba işaret fişeği atmışlar. Lan Allah'tan buradaymışsın ha. İşaret fişeğini gördüm, seni bitirip işaret fişeğine gideceğim. Geliyorum arkadaşlar. Bakın kendinizi benden koruyun. Az önce Georgopol'u temizleyip çıktım çünkü. Ne yapıyorsun lan?
Hele şükür gösterdin ama yani orada incecik bir açı vardı. Bak bana o açıyı göstermeyecektin. Sık sık sen de bota sık. Sonra da gel bir de bana sık. <laughs> Sizin şimdi bir de üçüncünüz vardır değil mi? Eğer şu az önce öldürdüğüm dördüncünüz değilse. Ya da siz farklı takımlar mıydınız bilmiyorum. Bu adam size bir şeyler yapıp duruyordu. Şuradan bir zıplayın bakalım. Buradan zıplayıp sizin aklınızı bir alayım. Ne çabuk kaldırdın lan. Hadi bakayım lobiye. Bir tane yedin. Abi botlar ölmek bilmiyorlar ya. Tut bakayım şunu. Teşekkürler. Hele şükür. Silah bulmadan gelmem lazım sana. Vallahi tam silah alıyordu ki bitirdim. Güzel oldu bu. Hem de Uzi bulmuş. Vallahi parçalardı yakın mesafeden. Gel bakalım, sen de bunun arkadaşısın herhalde. Gel buraya. Pompalı bulmuş. Teker teker geleceksiniz arkadaşlar işte. Bir an öldüm sandım. Seni de bir alalım. Gel bakayım gel. Dördüncülerisin değil mi sen az önceki takımın? Hadi bakayım, arkadaşlarını çok beklettin zaten sen. Bot olmazsa olmaz zaten. Seni bir alalım dostum. Seni dünyana bir gönderelim. Aha gelen var. Lan az önce onu ben bitirdim. Hiç mi görmüyorsunuz burada benim olduğumu ya? Vay arkadaş. Arkadaşım mı geliyor? Ana başkası aldı lan benim kilimin arkadaşını. Tamam gelin bakayım hadi artık yeter. Biz de çok oynadık arkadaşlar. Yalnız bak. Bu şekilde dağılırsanız hepinizi teker teker avlarım. Şu an yanmamın hiçbir önemi yok. Seni de bir bitirelim. Güzel. Hadi gel artık bak ne güzel geliyorum be. Bir takım daha gitti. Bir de bot alalım canım, ne olmuş yani. Arkadaşlar oyunun başında gelmeniz beni sevindiriyor. Bakın bot kardeşler. Sen de gel. Seni de bir bitirelim. Teşekkürler. Bot oyuncuya gelirmiş diyelim. Ya yeter artık hadi ama ya. Amma uğraştırdın sabahtan beri birader ya. Lan ne kaçak bir oyuncuymuşsun sen. Bak bak hareketlere bak ya. Adam arkamdan bile sıkmadı bak, arkamdan sıkar diyor, oradan geçtim. Bir de pompalın var elinde öyle mi senin? Yalnız pompalısı varmış, uğraştırabilir bu. Ana Allah seni kahretmesin ya. Ne biçim bir adam çıktın sen. Gel lan buraya. Yürü git şuradan. Manyak. Gördüm seni. Durur musun öyle? Ah be, body gitti. HS gitmedi bak Allah. Ama bu HS gitti. Toki pusucuları sizi. Hepinize alayınızı öldüreceğim. Sana da bir basayım, gel bakayım buraya. Allah. Sağ mı sol mu sağ lan.
Yanlış tercih. Kaç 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 topuk. Adam soldaymış ya lan. Vay çakal vay. Şurada hemen bir canımı toplayayım bir saniye. Ya bot. Bak ben burada adamlarla uğraşıyorum. Sen orada sabahtan beri sıkıyorsun sağa sola, kime sıkıyorsan ya. Bir yürü git şuradan ya. Şu elemana basayım ben artık. Geliyorum birader. Az önce soldaydın değil mi? O zaman sana şöyle bir bomba fake'i. Bas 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 bas. Lan içeriye girmiş manyak. Rezil herif seni. Yürü git lan. Bot. Lan bu kadar Toki pusucusunun içinde ne geziyorsunuz siz ya? Bak adamlar burada elinizi kolunuzu sallaya sallaya geziyorsunuz ya. Tamam, biri sağ biri sol. Seni şöyle bir alalım. Bak sniper var. Soldaki göz veriyor. Sağdaki sniper'la kafamı almaya çalışacak ha. Yer mi lan Anadolu çocuğu bunu? Göster bakayım. İlla benim göstermem lazım değil mi? Ona sabit kalamam arkadaşlar. Sabit kalırsam HS yiyebilirim ama o yedi. Şimdi sen oraya geçeceksin değil mi? Kendi kurduğun bariyere takıldın. Manyak çocuk. Siz bir ölün bakayım. Sizi ben bir bitireyim. Pusucular sizi. Ya, Tokileri hakimiyetimiz altına aldık ama şu dışarıdaki meselelere de bir müdahale edelim. Önce bayılanı alalım. Her zaman önce bayılan. Ha bak bak bak. Anam omzundan vurdum lan adamı. Yalnız hareketleri bot gibi la bunun. Bu ne oğlum, orada bir büyük bir bot grubunun çatışması mı vardır? Nedir? Aha bir tane daha geliyor bak. Ana o da yedi. Ama birader bak. Botsun motsun ama iyi kaçıyorum derken düştün. Şunu da bir ye. Ölmüyorlar ki. Seni bir alalım. Tamam, orada kaldı bir tane bot şu anda. Dördüncü bot. Neredesin artık? Göster hadi ya. Ha orada bak. Gel bakayım. Şunu bir tut. Ya ben şimdi sana nasıl bir ölüm. Şöyle şöyle bir deneyim bakalım. Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum ya. Abi bu nasıl bir bot? Normalde mermiden kaçmaz mı? Son anda bir yakalayabilir miyim? MFÖ mü? Lan Türkmüş ya bu. Kardeşim özür dilerim bot falan dedim ama.
<laughs> Bir bot daha. Gel buraya gel. Yürü git şuradan. Ver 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 şu drop'taki 3 seviyeleri ver bakayım. AUG'a alalım. Tamam, AUG'a alalım. AUG oynayalım madem öyle. Gelen giden yok. Güzel. Hemen şöyle yolumuza devam edelim. Aha gördüm. Usul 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 geliyorum sana, bekle. Şöyle bir aha solda birisini gördüm bak. Aha camdan da bir geçer gibi oldu. Şu bombayı bir tutar mısın? Ev pusucusu seni. Tuttu. <laughs> Ses aldım. Bot gibi hissediyorum ben bunu şu anda. Oha. Lan oyunda kalmış 10 kişi ne botu artık ya. Vay arkadaş, sabahtan beri oyun deniyorum arkadaşlar. Win almak için inat ettim. Yani bu kaçıncı oyunum bilmiyorum. Lan. La bir gidin. Ana. Adam lan, botlara bak. İstila ettiler resmen. Ya hiç olmadı ama şu. Belki bu oyun win olacak. Saçma sapan ya. Ama ben bu oyunu nasıl atacağım şimdi? Atacağım olsun. Şöyle arkamızı bir tekrardan kontrol edelim de ne olur ne olmaz. Aha. Bot mu değil mi anlayamadım. Bu bot. Bunu anladım. Aha. Bak oradan sanki bir sniper sesi aldım gibi geldi ben. Yani birader sen bot değilsin bak. Bot taklidi yaptın falan ama. Aynen değil. Bu bayrak bot değil diye biliyorum. Yanlış olmasın. Daha gördüm. Allah. 1, 2, 3. Aha en solda da bir tanesi kaçıyor. 4. Allah'ım sonunda. Sonunda 4 kişilik gerçek bir takıma denk gelebildim ya. Sabahtan beri ya pusucuları öldürdük ya da böyle bot öldürdük. Ben anlamadım. Ama şu anda 22 kilim var. Sezonun kill rekorunu... Allah. Gördü mü lan? Gördüler mi bunlar beni? Eyvah. Kaç. Ama ölmen lazım senin ya. Sanırsın UMP ile sıkıyorum ha. O zaman sen şu bombaya hak ettin. Madem o kadar spreye ölmedin. Şu bombayı bir tut. Allah, arkamda da adam var. Ah be, Tuğba ve Ayşenur. Kusura bakmayın hanımlar, öldürmüş bulundum sizi. Hemen şöyle size doğru. Arkadaşınız solda. Sağda da bir tane vardı, aynen gördüm. Ama yere yatamazsın ki böyle şekilde Kral Ahmet. Ahmet mi ulan, kızları niye yem ettiniz?
Bak bu da yere yatıyor. Adamlar resmen ölüme bile giderken önden kadınlar dedi ya la. Arkadaşlar güzel maç oldu diye demek istiyorum. Diyemiyorum. Aslında güzel de maç oldu yani. Hani gerçek adamları falan da güzel temizledik ama 26 kill de aldık. Yani sezonun kill rekorunu kırdık. Atacağım ya. Büyük ihtimal şey yaparım ama hani öncesindeki oyunlarla birleştirir o şekilde atarım. Güzel. Win'imizi aldık. Ve toplamda da 26 kill 3026 hasar almışız arkadaşlar. Yani güzel bir maçtı. Sabahtan beri uğraşıyorum. Hani hız rüzgar rününde de win alabilmek için çabalıyorum arkadaşlar. Ateşte buzda aldık. Ama rüzgar rününü sevmedim ben. Yani hem koşarken olsun hem koruyuculuk açısından olsun çok fazla bir etkili gelmedi bana. Yani koşarken zaten doğru düzgün ses kasamıyorsun rüzgar sesinden dolayı. Benim şu anda en çok hoşuma giden buz rünü oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.